Sayın Bakanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Protokol ve sevgili Drejanlılar. Geleneksel olarak 9.sunu düzenlemiş olduğumuz Drejan Yama Şenliklerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kesmiş adamı. Adamı kesmiş. Düşmüş. Şimdi mi olmuş? Kesmiş adam la burayı. Bugün mü? Şimdi çarığın yanına düştü.
İsmim Mehmet Ünsal.
Ya adam tutalım derken tamam.
36 yıldır Ankara'da ikamet etmekte olup Ankara Giyim Dünyası adı altında ticari faaliyetimi sürdürmekteyim. 20 yıldır kurulan Drejan Derneği'nin 2 yılda bir düzenlemiş olduğu her şenlikte bir iş adamımızın sponsor olduğu, geçmişte bugüne kadar gerçek gerek burs konusundan gerekse de şenliklerde sponsorluk yapan iş adamlarımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Görevi devreden dernek başkanımız Niyazi Akıncı'ya bugüne kadar göstermiş olduğu emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni dernek başkanımız Nihat Öztürk'e yeni görevinde başarılar diliyorum. 9.sunu düzenlemiş olduğumuz şenliğin sponsoru olmaktan gurur duyuyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çakar'a ve Yazıhan Belediye Başkanımız Sayın Nevzat Öztürk'e büyük katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bugüne kadar emeği geçen herkese teşekkür eder. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygılarımla.
Evet, Sayın İş Adamımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sağ.